Çok teşekkürler.
Bu arada Elif sabahtan beri ay yıldız çizmeye çalışıyor yavrum. Daha doğrusu yıldızı çizmeye çalışıyor.
Ya.
Çünkü bize pasta yapacak, Cumhuriyet pastası yapacak.
Evet ama sonuçta bu güzel yıldızı Zahideciğim çizdi. Baktı biz orada bir panik içerisinde geldi hemen yıldız mı çizmek istiyorsun?
Ne yapayım, baktım çırpınıyorlar.
Fış fış fış. İki dakikada çizdi maşallah valla.
Maşallah maşallah.
Çok güzel görünüyor.
Biz
Evet.
İnşallah bakalım neticede güzel olacak.
çok bayrak çizdik zamanında. Yine çizeriz.
Ben heyecandan çizemedim ya, ondan olsa gerek.
Peki çok güzel bir pasta tarifi.
<laughs> Vallahi bu senin çizdiğin, ben de bunu şimdi.
Süper olmuş. Şahane olmuş.
Olmuş mu?
Şahane olmuş. Ellerine sağlık.
Birazdan bunu krem şantiye.
Cumhuriyet pastası yapacağız.
Evet. Olmuş mu?
Senin var mıydı böyle kullandığın yöntemler böyle?
Be- beyaz olacak.
Ateşi çıkınca.
Var, olmaz olur mu?
Ben mesela şey biliyorum, sirkeli su. Sirke, ateşi çıktığında şöyle şuralarına, ondan sonra kollarına, bileklerine aynen.
Ya Eren'in <laughs> evet. Eklem yerlerine, ensesine, alnına, e, ayak bileklerine ve diz arkalarına Eren sirkeye şarkı yazdı ya.
Ha. Sorarız şimdi doktoruma. Nasıl ya?
Evet.
Getirseydin ya o
Çünkü
Dur.
yazdığını.
ateşlenince hemen ben sirke böyle yaptı.
Dur biraz, biraz, biraz kalsın.
Bir baktım Eren şarkı yazmış.
Şöyle kenarlarında kalsın.
Ateşlenince başucumda sirke, sirke. <laughs>
Kıyamam çocuğa. Artık çocuğa ne kadar çok ateşlendi, ne kadar çok sirke kullandı demek.
Nefret, nefret ediyor sirkeden. Gerçekten nefret ediyor.
Kıyamam. Gitsin diye bekliyorum. Lütfen çocuğunuzun olası riskli durumlarında ne yaptığınızı bize yazın. Hem ben de öğrenmiş olayım. Bak sizden de çok şey öğreniyorum. Hem de asıl işi bilene, yani doktorumuza soracağım.
Dana kaburga isteyeceğim.
Birazdan çocuk doktorumuz gelecek. Pastamızda neler var? Dur sen başlamışsın.
Hayatım ne yapıyorum biliyor musun?
Gürkan devam ederken ne yapıyorsun?
Bu kesmiş olduğumuz ay yıldızı sadece krem şantiyle beyaza kaplıyorum.
Tabii. Diğer hamburgerlerimi de
Ha, bu üstüne mi olacak?
Beyaza kaplayacağım her ikisini de. Üstüne bu bildiğimiz aslında biz de çocuklarla evde yirmi dokuz Ekim bayramını kutlamak için bu şeyde satılıyor.
Ha. Ha.
Marketlerde satılan pasta tabanı.
Aynen. Kaç tane var bunda ama?
E, aşağı yukarı altıya yedi tane var. Hepsini böyle kaldırabilecek misin?
Allah, bismillah kaldırdım.
Araya çok güzel bir krema yaptım Zahideciğim. İrmikli sütle, yumurta sarısı, un, irmik, şeker, vanilya. Güzel bir krema yaptım. Birazcık kayısı şerbetiyle tatlandırdım, yumuşattım.
Hı.
Kayısı suyuyla, kayısı reçeliyle. Böyle kat kat istediğiniz gibi döşeyebilirsiniz. Mesela çocuklarınıza doğum günü pastası yapacaksınız.
Ha.
İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ben de şimdi
Ya para verip yapacağınıza kendiniz yapın diyeceğim.
aynen.
Tabii bu da bir para tutuyor ama en azından böyle bir anne sevgisiyle şefkati de girsin işin içine.
Daha Oo bak ne oldu?
Hepsi bak bugün şimdi okullarda kutlamalar var. Pek çok annemiz de oralarda biliyorum ama olsun, kalan sahalar bizimdir deyip onlar da dönüşte izlerler.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Şimdi hocam biz böyle bir şey yapıyoruz ama siz bunu görmeyin mi desem ne desem.
Şimdi
<laughs>
<laughs>
pasta kekleriyle marketten aldığımız veya evde de yapabilirsiniz.
Hı.
Arasına da böyle irmikli, unlu, sütlü ve yumurtalı güzel bir krema yaptım.
Bu ne hayatım ya?
Bu kayısı reçeli sürdüm. Kayısı reçelinin de böyle tanesi vardı.
Ha içine sürdün. Ha o da burada kaldı.
Is- ıslatmak için kayısı suyu ve kayısı reçeli. Genelde pastanın tabanlarını ıslatılır ya.
Ha.
Yani pastalar eğer evde yapılıyorsa, doğal şeylerle yapılıyorsa, paketli bir ürün değilse gönül rahatlıkla kullanılabilir.
Evet.
Neden kullanılmasın çocuklar için?
Ha yaşayın hocam ya. Yapıyoruz çünkü çocuklar da istiyor, görüyor çünkü dışarıda da.
Tabii ki, tabii ki. Ya illaki olacak ama paketli ürünler olmasın, hazır gıdalar olmasın
Ama şimdi
Ha.
yeter.
gıda boyasıyla bir kırmızılık yarattım. Bunu aslında pancarla ya da işte Renk veren farklı sebzelerle de yapabilirsiniz. Pancar, pancar suyu,
Kuşburnu mesela.
Aa, bak kuşburnu da.
kuşburnu, çilek, onunla da yapabilirsin aslında.
Tabii kuşburnu marmelatı çok güzel, biz de kullanacağız.
Hocam şimdi ben size bunu vereceğim.
Aynen.
<laughs> Oo, maşallah.
Yazmaya başladılar bile bir sürü şey. Şimdi siz oradan bu olur bu olmaz dediklerinizi bir ayırın. Ama önce ben bir pastayı bir göreyim tabii.
Kırmızı bir pasta yapmak istiyoruz. Onun için ister gıda boyasıyla ister pancar suyuyla pudra şekerini böyle karıştırın.
İyi.
Şimdi altta krem şanti var. Krem şantiyi güzelce kıpkırmızı yapıp pastayı komple kaplayacağım. Daha sonra ay yıldız yaptığımız krem şantiye buladığımız o ay yıldızı da üstüne koyacağım.
Oo.
Gerçekten sadece krem şantiyi sütle çırptım ve bu kadar. İsterseniz pancarla, isterseniz böyle çilek suyuyla, narla.
Sen neyle yaptın bunu?
Ben biraz gıda boyası koydum çünkü
Tekrar söyle. Ondan yoksa bu kadar kırmızılık
çok acelem vardı, onun için acele acele yaptım ama narla da çok güzel yapılabilir, nar suyuyla.
biraz zor.
Pudra şekerini karıştırıyoruz.
Ha.
Şimdi ben onu karıştıracağım ve üzerine süreceğim Zahideciğim. Sonra da süslemeye geçeceğim.
Hocam bir şey soracağım. Bu gıda boyasını bir şekilde çocuklarımız alırsa eğer, yani büyük sıkıntı olur mu diyeceğim ama bu da gıdadan yapılıyor mu acaba?
Evet. Yani gıdadan yapılıyor ama sonuçta kimyevi, sentetik ürünler oluyor bir nevi. Eğer şeyde yapılıyorsa evde kendiniz gıda boyası yapabilirsiniz.
Ha.
İşte nar
Tabii ki
Ha.
suyuyla, pancar
yapılabilir yani. Tabii tabii tabii
Bak işte aynen.
suyuyla.
aynen öyle.
Aynen.
Evet.
Yapabilirsiniz ama hazır paketli ürünler ben çocuklara hiç önermiyorum.
Nar suyu. Ha.
Yani bazen işte meyve püreleri diyorlar, ondan sonra hocam işte gece tahıl, tahılları diyorlar, tok tutsun diyorlar ama paketli ürünler kullanmasınlar.
Hmm. Ya benim bir vazgeçilmezim var.
<laughs> Evet.
Pek çok anne çocuğunu öyle büyütmüştür herhalde. Bize babaannemiz özellikle yapıyor, gönderiyor tarhana çorbası.
Oh.
Ya tarhana çorbasıyla bilmiyorum.
Yani
Ba- bana bütün her şeyde var içinde.
tarhana deyince aklımıza ilk gelecek şey, benim doktor olarak gelecek şey probiyotikler.
Ha.
Yani fermente bir ürün ve probiyotik deposu. Probiyotikler biliyorsun yani bizim bağırsaklarımız için derler ya, bağırsaklar ikinci beynimiz diye.
Aynen öyle.
Yani bağırsaklarımız için olmazsa olmaz bir şey, yararlı bakteriler ve tarhana gerçekten verilebilir. Hatta ilk altı aydan sonra, altı aydan sonra biz zaten bir yaş altı yasak gıdalarda işte domates, salçayı çok istemiyoruz. Ama domatessiz, salçasız tarhanalar var. Ev yapın bunları yapıp çocuklarımıza gönül rahatlığıyla verebiliriz.
Ha, en güzeli ev tarhanası bir numara.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Daha ötesi yok.
Ama tabii domates, salça olmasın. Bir yaşına kadar.
Ha, domates salça olmasın.
Evet.
Ama içinde ne var? Fasulyesi de var, nohutu da var.
Tabii, tabii olabilir.
Biraz tabii un da var, yoğurt var asıl.
Ama tabii üç gün kuralıyla önce bazı şeyler denenip sonrasında çorbalara geçmek her zaman daha mantıklı olacaktır.
Ha, sonra vermek lazım. Ha, peki hocam şimdi biz siz gelmeden şöyle bir şey sorduk.
Evet.
Eğer çocuğunuzda bir sıkıntı oluştuysa, mesela ateş gibi ya da başka sıkıntılarda da lütfen bize yazın. Biz de doktorumuza danışalım. Şimdi o kadar çok kişi yazdı ki mesela Betül Hanım demiş ki tereyağını eritip bir kaşık üzüm pekmeziyle içiriyorum demiş.
Evet.
Oo, enteresan.
Verilebilir.
Kaç yaşında? Çocuklarınızın yaşını da yazarsanız bak daha sağlıklı olacak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. altıncı aydan sonra biz zaten ilk yoğurtla başlıyoruz denemeye üç gün kuralıyla.
Hmm.
Herhangi bir sıkıntı olmadıysa tabii ki tereyağı da sonrasında verilebilir. Yani o yüzden yaş itibariyle tereyağı verilebilir.
Ha, bizimki yoğurt da yiyor şükür.
Pekmez açısından da eğer doğal ise, ev yapımı ise tabii ki verilebilir. Ama tabii tereyağı, pekmez bunlar birazcık boğazdaki mukozayı biraz yumuşatıp belki gribal enfeksiyonlarda Bir nebze rahatlatıcı etkisi olacaktır ama ateş düşürücü bir etkisi yoktur.
Ha. Peki. Melike Hanım diyor ki çörek otunu ezip balla karıştırıyorum, sabah akşam yediriyorum.
Çörek otu benim için vazgeçilmez bir şey aslında.
Ha, süper.
Tabii ki bir yaşın altına kesinlikle çörek otu istemiyoruz. Çörek otu yardımı bir yaşından sonra başlayacağız. Ama dediğim gibi çörek otunun astımda, alerjide, bağışıklıkta ve özellikle üst solunum yolu enfeksiyonu hastalıklarında da çok faydalı olduğu için gönül rahatlıkla kullanılabilir bir yaşından sonra.
Peki. Binnaz Hanım da diyor ki öksürüğü zaman zaman cevizin, ha öksürdüğü zaman cevizin ortasındaki zarı kaynatıp içiriyorum.
Ya bu geleneksel bir yöntem, eskiden gelen bir yöntem ama bilimsel olarak kanıtlanmış, açıklanmış bir şey yok.
Aa bak. Bu da çok güzelmiş. Ha.
Ee, yani herhangi bir tıbbi literatür, literatürde de olan bir durum değil. O yüzden açıkçası faydası konusunda soru işareti var denebilir. Ee, o yüzden zararı olmaz.
Ha. Zararı olur mu? En azından o da bir şey.
Kullanılabilir ama tabii ki miktar her zaman önemli. Yani bitkilerde miktar çok önemli.
Ha, çok abartmayalım.
Yani yeri gelmişken bitkilerden çok kısa bahsetmek istiyorum gerçekten.
Lütfen lütfen. Siz şimdi fitoterapi eğitimi de alıyorsunuz değil mi?
Çünkü aynen fitoterapi eğitimi alıyorum ve fitoterapi eğitiminden sonra her şeye bakış açım çok değişti gerçekten.
Bu çok önemli. Hmm.
Örnek veriyorum, bir papatya, bugün kürde de paylaşacağız zaten.
Ha.
Yani Mayıs papatyası, binlerce çeşit papatya var. Sadece bir çeşidi tıbbi papatya. Ama aktarlarda bunu bulabilmek imkansız.
Ha.
O yüzden lütfen lütfen burada çok dikkat etsinler.
Ya.
Her yere güvenmesinler ve eczanelerden paketli ve tıbbi adı içeren bitkileri alsınlar lütfen.
Doğru. Peki.
Yoksa çok ciddi zararları olabilir.
Peki. Gürkan Şefim, ya teşekkür ediyorum. Bugün aslında çok güzel bir katkı yaptınız. Ayrıca da bak bu emzik konusunda açtınız.
Olur mu?
Ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki. Çok teşekkürler.
Ustam size de sağ olasın.
Sağ olun. Çok güzel görünüyor.
Anneciğine çok selam söyle. Yayında Zahide beni çok fena sıkıştırdı de.
Aleykümselam. Tamam peki söyleyeceğim.
<laughs>
Kolay gelsin.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Şimdi
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
çocuklarınız iştahsız mı? Bir türlü bir şey yemiyor mu? Sinirden size mi vuruyor? Ne yapacağınızı bilemediğiniz anlar oluyor mu? Lütfen yazın bana. Ben de doktoruma sorayım. Aman Allah'ım, pastamız da çok güzel oldu. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Mükemmel görünüyor.
Bir ara vermem lazım. Bugün özel bir gün. Bugün bayram. Cumhuriyetimizin bayramı. doksan altıncı yılımız kutlu olsun. Çocuklara anlatın, tarihimizi anlatın, şanlı geçmişimizi bilsinler, gurur duysunlar. İşte biz de bugün bayraktan Cumhuriyet pastası yaptık. O da kutlu olsun.
Üzerini narlarla süsledik.
Bayramınız kutlu olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Ellerine sağlık kuzum. Ellerine sağlık, vallahi çok da güzel olmuş. Çoluğa çocuğa. Biz de burada kutlayacağız bayramı. Şimdi çocuklar ne mutludur. Ve lütfen şunu da özellikle söylüyorum. Bayramlar tatil değil. Tatil olarak değil, bayram olarak kutlayın. Ve lütfen anlatın tarihimizi. Görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.